Birinci eşitlikte x üssü x küp eşittir y üssü eksi 1 elde edebiliriz. Burada da y üssü y küp eşittir x üssü eksi x üssü 6. Şunları birbirine eşitleyelim. Her iki tarafın eksi y küpüncü kuvvetini alalım burada. Yani eksi y küp dersek y üssü y küp olacak. Buraya da üs olarak çarparsak sonuçta şuradan şuraya bir geçiş yapabiliriz. X küp çarpı y küp, başında eksi var, eşittir diyoruz. Buradan eksi x üssü 6 olacak. Eksiler gider, artı olur. X küple sadeleşirse y küp eşittir x küp olur. Buradan da x eşittir y buluruz. Orijinal denklemlerimize dönelim. Burada x üssü x küp vardı. Y yerine x yazarsak x üssü eksi 1 olur. X küp eksi 1 ise x değeri buradan eksi 1 olur. Aynı zamanda baktığımızda x'e 1 verdiğimizde 1 üssü 1, 1 bölü 1. X eşittir 1 de her iki denklemi sağlamaktadır. Dolayısıyla 1 ve eksi 1'in toplamı 0 yapacağından doğru cevap C'dir.